Arkadaşlar, yeniden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 7. sınıflar 1. dönem İngilizce dersi Appearance and Personality, yani kişilik ve görünüş özelliklerini anlatan yepyeni bir ünite videosuyla daha karşınızdayız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bu ünite içerisinde neler bizi bekliyor arkadaşlar? Her ünitede olduğu gibi kelimeler ve ifadeleri sizlere anlatacağız. Physical qualities, yani fiziksel özellikler, personal qualities, yani kişisel, kişilik özelliklerini sizlere anlatacağız. Ardından da comparative konusu, kıyaslama konusunu sizlere anlatacağız. Yani iki konumuz var bu ünite içerisinde. Bir kişilik ve fiziksel özellikler, diğeri de comparatives, karşılaştırma konusu. Bu ünite yoğun bir ünite değil. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bütün ünite başlarında olduğu gibi kelimeleri sizlere vermeye başlıyorum. Dikkat edelim, bu kelimeler mutlaka bilinmeli çünkü önemli. Beard, sakal, young, genç, mustache, bıyık, of medium height, orta boylu, tall, uzun, of medium weight, orta kilolu, short, kısa, handsome, yakışıklı, slim veya thin, ikisi aynı anlamda kullanılabilir, ince yapılı anlamında, zayıf anlamında, beautiful, güzel, fat, şişman, overweight, aşırı kilolu, old, yaşlı, well built, kaslı yapılı, fit anlamında, bald, kel, attractive, çekici, blonde, sarışın, hazel eyes, ela gözlü veya ela gözler diyebiliriz. Ugly, çirkin, curly hair, kıvırcık saçlı, kıvırcık saç, weak, güçsüz, strong kelimesinin zıttıdır, hatırlayalım. Dark hair, koyu saç, middle age, orta yaşlı, straight hair, düz saç, strong, güçlü, wavy hair da dalgalı saçlı. Devam ediyoruz kelimelere. Arkadaşlar, bu sefer de personal qualities, yani personality qualities, kişilik özelliklerini anlatan kelimeler sizlerle. Bunda boy, poz önemli değil arkadaşlar. Dış görünüş önemli değil. Kişinin kendi karakteri, özelliğini anlatan kelimeler var. Hemen bakalım. Hardworking, çalışkan. Forgetful, unutkan. Lazy, tembel. Generous, cömert. Thoughtful, düşünceli. Stingy, cimri. Shy, utangaç. Selfish, bencil. Outgoing veya social aynı anlamda, dışa dönük, sosyal, yani arkadaşlarla iyi geçinen anlamında. Easygoing, uyumlu, birbirine yakın arkadaşlar, dikkat edin anlamları.
Clumsy, sakar, beceriksiz. Honest, dürüst. Jealous, kıskanç. Dishonest, sahtekar. Rude, kaba. Punctual, dakik. Funny, komik. Polite, kibar. Cheerful, neşeli. Stubborn, inatçı. Friendly, arkadaş canlısı. Intelligent, zeki. Helpful, yardımsever. Quiet, sessiz. Talkative, konuşkan ama pozitif manada, yani çenesi düşük, çok konuşan, geveze anlamında değil. Yani sohbeti çekilen anlamında talkative, konuşkan. Energetic, enerjik diye kelimelerimizi devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlar kelime grubumuzdu ama diğer kelimeler de var. Ünite içerisinde geçen geniş bir yelpazeden toparladım sizler için. Onlara da bir göz atalım. Headscarf, eşarp, help, yardım etmek, similar, benzer, aynı, high, yüksek, alone, yalnız, expensive, pahalı, compare, karşılaştırmak, comparative konusunda geçecek, cheap, ucuz, put on weight, kilo almak, important, önemli, crowded, kalabalık, small, küçük, look like, nokta nokta gibi görünmek, you look like a king, kral gibi görünüyorsun gibi cümlelerimiz olacak. On time ise vaktinde, dakik olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Ünite içerisindeki kelimelerimiz bunlardan ibaret şimdilik. Evet, konularımız neymiş? Onlara geçiş yapalım arkadaşlar. Physical qualities ile başlayalım. Yani fiziksel özellik dediğimiz zaman gözümüzün gördüğü, karşımızdaki kişinin saçı, gözü, kilosu, boyu, bunlar aklımıza gelsin. Bir kişinin dış görünüşünün ya da fiziksel özelliklerinin nasıl olduğu hakkında bilgi almak için arkadaşlar iki tane önemli soru var bu konuda. Biri fiziksel özelliklerinin nasıl olduğunu sormak için, biri de kişilik özelliklerinin nasıl olduğunu sormak için. Bir insanın fiziksel özelliklerini soracaksak what does blah blah look like? Buraya blah blah diyorum çünkü burada kimin fiziksel özelliğini sormayı istiyorsak o kişinin adını veya özneyi yazacağız. He, she, it, Ali, Ayşe gibi istediğimiz özneyi yazacağız ama şu kırmızı olan kısımları değiştirmeyeceğiz. Look like soru yapısını kullanacağız arkadaşlar. Bu birinci soru. Bu olmazsa olmaz. Bunu lütfen adını soyadınız gibi bilin bu ünite içerisinde. Hemen bakalım insanların dış görünüşü veya fiziksel özelliklerini anlatıyor mu? Sorularla bunu perçinleştirelim arkadaşlar.
What does he look like? Bir erkekten bahsediyoruz çünkü he erkekler için biliyorsunuz. Onun dış görünüşü nasıldır? Ya o nasıl biri? Ama fiziksel anlamda soruyoruz. O nasıl biri ifadesi. Bakın what does'la look like'tan şaşmadım. Ortaya bir tane özne getirmemiz yeterli oldu. Onun dış görünüşü nasıldır veya o nasıl görünür, nasıl biridir anlamında sorumuz. What does she look like? Bu sefer de bir kızı sorduk. Yine what does ve look like'tan şaşmadık. Onun dış görünüşü nasıldır? Buraya istediğimiz ismi koyabiliriz. Ali, Veli, Ahmet demiştim biraz önce. Bakın buraya da yine what does ve look like'tan şaşmadan bir isim, özel isim koydum. Bu sefer de Ahmet'in dış görünüşü nasıldır oldu. Bu what does blah blah look like. Blah blah dediğim nokta nokta arkadaşlar. Türkçe'de karşılığı. O nokta nokta olan yere istediğimiz özneyi veya ismi yazabiliriz. Bunu da unutmayalım. Peki cevap verirken Ayşe nasıl biridir? Ahmet nasıl görünür? Ahmet'in dış görünüşü nasıldır gibi soru sorulduğunda cevap verirken arkadaşlar hem to be yani am, is, are, biliyorsunuz to be yardımcı fiili am, is, are'ın genel adıdır. Yani I am, you are, he is diyoruz ya, am, is, are onun genel adı to be'dir. Hem bu yardımcı fiilleri kullanacağız hem de has got, have got yapılarına ihtiyaç duyacağız arkadaşlar. Peki farkı ne? Onları da şimdi hemen altındaki açıklamada görüyorsunuz. Burası çok önemli. Gerçekten bu ünitenin püf noktası, en önemli ipucu, yıldız koyuyorum. Bunu lütfen defterlerinize not alın arkadaşlar bu üniteyi işlerken. Ne zaman am, is, are kullanacağız, ne zaman have got, has got. Çünkü en çok karıştırılan nokta burası biliyoruz. Öğretmenlerin, öğrencilerin karıştırdığı en önemli nokta burası. Dikkat edin, bu iki bilgi çok önemli. Bir insanın boyunu, kilosunu, yaşını ve görünüşten bahsederken mutlaka am, is, are kullanacağız. Yani boyu, kilo, yaş ve görünüşü. Dikkat edelim. Çünkü örneklerini aşağıda yazacağım. Ama göz ve saçtan bahsederken sahip olmak anlamını katan have got veya has got kullanacağız. Çünkü çoğul öznelerle have got hatırlayın. Tekil öznelerle has got kullanıldığını daha önce ayırmıştık, konuşmuştuk ünite içerisinde. Burada tekrar ediyorum, bu bilgi çok önemli. Boy, kilo, yaş ve görünüşten bahsederken am, is, are kullanacağız. Buna dikkat edelim. Yani ne zaman am, is, are, ne zaman have got, has got diye düşünenler olabilir. Ama göz ve saçtan bahsederken bir insanın görüntüsünde atıyorum kıvırcık saça sahip veya ne bileyim mavi gözleri var gibi bunlardan bahsedeceksek mutlaka have got veya has got sahip anlamını kullanacağız. Ama boyu uzun, kilolu veya orta yaşlı veya zayıf gibi ifadelerle anlatacaksak o kişiyi mutlaka am, is, are kullanacağız. He is strong, I am weak şeklinde am, is, are yardımcılarını kullanacağız. Burada have got, has got yok. Hemen bir görselli örnekle pekiştirelim.
What does she look like? Arkadaşlar ne demek istemiştik? What does she look like? Biraz önce de geçti. Onun dış görünüşü nasıl? Burada görüyorsunuz hadisenin bir resmini koydum sizin için. Onun dış görünüşü nasıl? Sarı saçları var, dalgalı, uzun görüyorsunuz. Burada verilenlerden hangisinde am is are, hangisinde have got, has got kullanıldığını anlatmaya çalışıyorum. Biraz önce farkından size bahsettim. Bakın onun dış görünüşü nasıldır sorusu eğer am is are'la anlatacaksak mutlaka dedik ki boy, kilo, yaş ve görünüşten bahsedeceğiz. Bakın örneğe she is of medium weight. Ne dedik? Kilodan bahsederken am is are kullanacağız dedik. Bakın yukarıda tekrar hatırlatayım. Kilodan bahsedeceksek is, am is are kullanacağız dedik. Bakın buraya she has got demem, diyemem. Çünkü o orta kiloya sahip şeklinde ifade edilmez. O orta kiloludur şeklinde ifade edilir İngilizce'de. Onun için she has got değil, she is of medium weight. O orta kiloludur. Bakın orta kiloya sahiptir söylenmez İngilizce'de. She is beautiful. Görüyorsunuz görünüş dedik. Güzelliğinden bahsediyoruz. Görünüşten bahsediyoruz. Yine is yardımcı fiilini kullandım. Ama bir sonrakine bakalım. She has got long and wavy blonde hair. Ne dedik? Göz ve saçtan bahsederken have got veya has got kullanacağız. Burada has got'ı tercih ettik çünkü öznemiz tekil arkadaşlar. Tekil öznelerle has got'ı kullanacağız. He has got, she has got, it has got, Ali has got der gibi. Buna bakalım. O uzun ve dalgalı sarı saça sahiptir. Dikkat edin. Burada is kullansaydım ne olurdu? She is long and wavy blonde hair. O uzun ve dalgalı sarışın saçtır olur arkadaşlar. Saça sahiptir. Bir insan saça sahip olur. İnsanın kendisi saç olmaz. Dolayısıyla is kullanamayacağımızı, burada has got olması gerektiğinin altını bir kez daha çiziyorum. Bu bölümü lütfen iyi dinleyelim. Tekrar geri saydırıp videoyu geri döndürüp orayı tekrar dinleyebilirsiniz. Bu sefer de personal qualities yani <clears throat> kişisel özellikler. Bir insanın kişisel özelliği, daha doğrusu huyu suyu. Biz fiziksel özelliği dediğimiz zaman boyu posunu anlıyoruz. Kişisel özellikler dediğimiz zaman da huyunu suyunu arkadaşlar. Aklımızda kalsın. Boyu posu, huyu suyu. Bu şekilde aklımızda kalırsa yardımcı olacaktır bu bilgiler size. Hemen geçelim. Bir kişinin kişilik özelliklerine bakın, dikkat edin. Yani huyunu suyunu nasıl olduğu hakkında bir bilgi almak için what is like? Dikkat edin, biraz önce neydi? What does look like? Sorunun yapısına bakın. Bakın bu bizim için ikinci soru. Adımız soyadımız gibi bilmemiz gereken ikinci soru kalıbı. Birincisi what does blah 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 look like? Bunda ise what is blah blah like?
Hem does gidiyor, onun yerine is geliyor. Hem de buradaki look gitti arkadaşlar. Dikkat edin. Birbirine çok benziyor soru yapıları ama lütfen iyi aklımızın bir köşesine yazalım bunları. Bu soru yapısını kullanırız dedik. Cevap verirken ise yine to be yani am is are yardımcı fiillerini kullanacağız. Yani burada have got, has got'la işimiz yok arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Burada da bir başka kişinin görseli var. Bu görselde what is he veya she look like? Burada bir kişi, erkeği kastettiğimiz için hemen şunu kullanalım. She'nin olmayacağını bahsedelim. Bir kadın olsaydı what does, özür diliyorum, what is she like? O kişilik olarak nasıl biridir? Bakın bu sefer kişiliğini soruyorum, boyunu posunu değil. O nasıl biridir? Ama kişilik olarak diyoruz tekrar. What is he like? O kişilik olarak nasıl biridir? Cevap verirken de to be yardımcı fiillerini kullanacağız demiştik. Have got, has got'a yer yok. He is attractive and handsome. O çekici ve yakışıklıdır. He is smart. O akıllıdır. He is good. O iyidir şeklinde kişisel özelliklerini anlatan istediğimiz özellikleri ile bu adamı çok da rahat tanıtabiliriz diyoruz. Peki devam edelim. Bir kişinin sevdiği ya da yapmaktan hoşlandığı şeyler sormak için şu ifadeleri kullanıyormuşuz arkadaşlar. Bu da bu ünite içerisinde geçiyor, birbirine yakın olduğu için ama lütfen karıştırmayalım. What does he veya she like? O neyi sever? What does he like? Ama yukarıda ne demiştik? What is he like? Bakın what is he like'la what does like'ı karıştırmayın. Birbirine çok benziyor. Bu kişilik olarak o nasıl biridir anlamını taşırken bu what does he like, what does she like, o neyi sever anlamı oldu. Tamamen değişti görüyorsunuz. What does he veya she like doing? O ne yapmaktan hoşlanır? O ne yapmayı sever? Arkadaşlar bu iki soru yapısını sizin için ekstra verdim. Yukarıdaki soru yapılarıyla lütfen karıştırmayın. Aralarında bir kelime iki kelime oynuyor ama kastettiği anlam çok da farklı şeyler. Lütfen bunları not alıp özellikle tekrar tekrar üzerinden geçin. Bol bol örnek yapmaya çalışın. Peki bu ünitenin fiziksel ve kişilik özelliklerini anlattıktan sonraki ikinci konusu komparatif. Komparatif konusu 7. sınıfta, 6'da da var arkadaşlar. 7'de daha detaylı olacak. Nedir bu komparatif? Hemen bakalım. İki kişiyi ya da nesneyi karşılaştırma konusudur. A kişisiyle B kişisini, Ali ile Veli'yi karşılaştırma. En az iki kişi olacak.
Karşılaştırma yaparken sıfata er veya more ön ekleri getirilir. Arkadaşlar, farkını anlatacağım örnekleriyle. Sıfattan sonra ise mutlaka than ifadesi, than kelimesi gelecek. Çünkü daha anlamında. Ali Veli'den daha uzundur. Mercedes Toros'tan daha, daha pahalıdır gibi iki şeyi kıyaslıyoruz ve daha kelimesi mutlaka olmazsa olmaz komparatif konusunda. Bunun da dil bilgisi olarak bazı kuralları var. Yani ne zaman er takısı gelecek, ne zaman more ön eki gelecek, onları şöyle bir detaylıca inceleyelim. Daha sonra özet olarak püf noktasını vereceğim arkadaşlar. Eğer sıfat bir veya iki heceli ise, ağzımızdan çıkış şekline göre bir veya iki heceli ise ve öyle de söyleniyorsa o kelimeye, o sıfata er takısı getireceğiz arkadaşlar. Başka bir oynama yok. Long bir hece. Longer. Yani more long diye bir şey yok. Biraz önce demiştik ya, ya more gelecek ya er takısı. Bakın tek hece long, longer. Small, smaller. Small. Ağzından iki hece çıkıyor ama bir ve iki hece er takısı alacağı için small, smaller haline dönüştü. Devam edelim. Eğer sıfat E harfi ile bitiyorsa sonuna sadece R getireceğiz. Zaten E, R takısı ekliyorduk ya. E oluyorsa, kelimenin sonunda E varsa yeniden E, R şeklinde yapmayacağız. Görüyorsunuz late, later, large, larger şeklinde bitiyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Yine ağzımızdan çıkan hece sayısını unutmayalım. İlk kuralımız ondan ibaret arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Eğer sıfat Y harfi ile bitiyorsa ve önünde bir sessiz harf var ise Y harfi düşer ve sıfat IR eki alır. Sanki S takısı, ES takısı, IES takısı, hatırlayın geniş zamanda. Bunda da o şekilde R takısı, R takısı, IER takısı kelimenin yapısına göre değişiyor arkadaşlar. Bakın funny, funnier, heavy, heavier. Ağzımızdan çıkan hece sayısını yine unutmuyoruz. Funny, iki hece mutlaka R takısı gelecek. Heavy, iki hece mutlaka R takısı gelecek. Burası işin biraz detay kısmı arkadaşlar. A'dan Z'ye iyice öğrenin diye detayladım. Bunu da belirtelim. Eğer sıfat sessiz, sesli, sessiz üçlüsüyle bitiyorsa veya sadece 3 harften oluşuyorsa ne olacak? Son sessiz harf tekrar yazılır. Bakın sesli, özür diliyorum şuradaki gibi sessiz, sesli, sessiz 3 harften oluşmuş ama sonundaki G'yi bir kere daha koyduk arkadaşlar. Dikkat edin. Big, bigger, hot, hotter, fat, fatter. Buraya da dikkat edelim. Şimdi özet olarak ne oldu? Bir veya iki heceli olarak ağzımızdan çıkıyorsa bu kelime sonuna R takısı getirmek gerektiğini unutmayalım arkadaşlar. Gelelim more.
More kelimesi kelimenin, sıfatın kendine ek eklenmediği zaman önüne gelen ama yine daha anlamını katan bir ön ekimiz, ön kelimemiz arkadaşlar. Bakalım, eğer sıfatın okunuşu iki heceden fazla ise, dikkat edin burası önemli. İki heceden fazla olacak ağzımızdan çıkış sayısı veya, bakın veya burada bir özellik daha var. Sıfat iki kelimeden oluşuyorsa önüne more ön kelimesini getireceğiz arkadaşlar. Fakat ayrıca er takısı o kelimeye eklenmeyecek. Yani hem buraya er takısı getirelim hem de more ön eki getirelim, yok. Ya er takısı gelir bir kelimeye ya da kelime uzunsa önüne more ön kelimesi gelir. Bakın hece sayısına, ağzımızdan ne kadar çıkıyor? Expensive. Gördünüz, 3 hece. 3 hece ve daha fazla olursa önüne more gelecek arkadaşlar. Expensiver değil. Expensive. 3 hecesi önüne more getirmemiz ve bir daha buraya er koymamız mümkün değil. More zaten o görevi görüyor arkadaşlar. More expensive şeklinde olacak. Ne dedik bir diğer özellikte? Sıfat iki kelimeden oluşuyorsa, bakın hand el demek, some da biraz demek. Hand ve some kelimelerinden oluşmuş ama handsome diye yakışıklı anlamına gelen farklı bir kelime ortaya çıkmış. İki kelimenin birleşimi handsome. Bakın iki hece gibi duruyor ama iki kelimeden oluştuğu için buna da handsomer diyemeyeceğiz. More ön ekini getireceğiz arkadaşlar. Buraya dikkat edelim ve devam edelim ünitenin diğer konucuklarına. Bazı sıfatlar vardır ki sonlarına ed ve ing takısı alırlar. Bu sıfatların hece kelime sayısına bakılmaksızın, bakın burası çok önemli. İster bir hece olsun, ister 15 hece olsun. Hiç önemli değil. Önlerine sadece more kelimesi gelir arkadaşlar. Bakın tired. İki hece gibi duruyor değil mi? Tired. Biz normalde 1 ve 2 heceye tireder, ER takısını getiriyormuşuz gibi düşünelim ama hayır. Bu kural var. İngilizce'de bazı sıfatlar ing ve ed takısı alarak biter biliyorsunuz. Bunlar hece sayısına bakılmaksızın önüne more koymamız yeterli. Boring, boringer değil, more boring. Tired, tireder değil, more tired şeklinde alacak. Bu bilgi bizim için gerçekten can alıcı. Bunu da defterinize not almanızı şiddetle tavsiye ediyorum sınavınız için. Devam ediyoruz. Bir başka daha özelliği var. Bazı düzensiz sıfatlar da yukarıdaki kuralların hiçbirine uymazlar. Ne hece sayısına bakılır, ne uzunluğuna, ne kısalığına, ne sonu ing ile bitmiş, ne Ed ile bitmiş. Bunlara bakılmaksızın bunlar istisnadır arkadaşlar. Bunlar ne er takısı alır ne de more ön eki alır. Direkt kelimenin kendisi değişir. Bakın, bazı düzensiz sıfatlarda vardır ki yukarıda kuralların hiçbirine uymazlar. Az sayıda oldukları için ayrıca ezberlenmesi gerekiyor. Bunları özellikle not alın arkadaşlar. Sınavlarda sizi yanıltmak için öğretmenlerini sorabilir. Bunları direkt ezberlememiz gerekiyor. Bunu da söylemiş olalım. Peki nedir bunlar? Much çok demek. Bunun daha anlamı daha çok more haline dönüşüyor arkadaşlar. Mucher veya more much gibi bir ifade yok. Much more, many more, little less. Çok, daha çok, çok, daha çok. Tabi bunlar sayılabilen, sayılamayanlar diye ayrılıyor. Much sayılabilen, sayılamayan olarak diye düşünün. İkisi de çok demek. Little az, less daha az. Bakın little, littler falan olmamışlar. Good, gooder değil görüyorsunuz. İyi, daha iyi anlamında better haline dönüşmüş. Good'dan eser kalmamış. Bad, better değil, worse kelimesi haline dönmüş. Far da aynı şekilde uzak, daha uzak anlamında. Bu da iki halde görebilirsiniz. İster A ile ister U ile. Farther veya further şeklinde. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Bu bölge bizim için tamamen istisna. Burası az sayıda olduğu için lütfen ezberleyelim arkadaşlar. Devam edelim. Bizim ünitemiz komparatif konusu bundan ibaretti. Komparatif maddelerin özelliklerini anlattım. Sizin için küçük de bir test hazırladım arkadaşlar. Onu da hızlıca gelelim. Bakalım nedir? Put the correct questions sentence into the blanks. Buradaki uygun yere biz ne yapacaktık arkadaşlar? Verilen cevaba göre soru yazmaya çalışacaktık. Bakalım bunlardan hangisi? What does he like doing? O ne yapmayı sever? What does he look like? O nasıl görünüşlüdür? What is he like? Onun kişilik özellikleri nasıldı? Biraz önceki konuda söyledik arkadaşlar. What is he like diyorsak onun kişilik olarak nasıl olduğunu ifade ediyorum. Hemen bakın birbirine benziyor. Hep like'lı falan, hep does'lı, is'li birbirine benziyor. Bunların farkını iyice öğrendikten sonra hangisi neyi kastettiğini görüyorum. Hemen şundan başlayalım. O nasıl görünüşlü biri? Kişilik olarak soruyoruz. Bize kişilik lazım. Bak handsome, yakışıklı, saçı kara, siyah, beyaz falan. Bunlar dış görünüşünü soruyor arkadaşlar. Dış görünüşünü soran soru buydu. Dolayısıyla buraya what does he look like? O nasıl görünüşlü biridir fiziksel olarak? He is handsome. O yakışıklı. Nasıl? With dark hair, koyu saçlı ve mavi gözleri ifade eden. O koyu saçlı ve mavi gözlü yakışıklı biridir. Bakın görüyorsunuz, fiziksel özelliklerinden bahsettik. Buna bakalım. He is an outgoing boy. O uyumlu, sosyal bir çocuk. He has many friends. Bir sürü arkadaşı var. Peki bunun uyumlu bir çocuk olduğunu, sosyal bir çocuk olduğunu bize cevaben verdiyse biz ne sormalıyız? Onun kişilik olarak nasıl biri olduğunu soran soru. O da what is he like ifadesini, sorusunu buraya yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Yani bu fiziksel dış görünüşünü, bu da kişilik özelliklerini soran soruydu. Biraz önce anlattım zaten. Bakın karşımıza nasıl çıktı. Diğerine bakalım. Bir şey sormalı ki he likes, o sever. Neyi sever? Playing tennis and bowling. Bowling ve tenis oynamayı sever. Bakın ne fiziksel özellikle alakası var ne kişisel özellikle alakası var. Tamamen sevdiği şeylerden bahsediyor. Dolayısıyla onu da farklı bir kalemle yazayım sizin için. Neyi sevdiğini sormanın sorusu neydi? Biraz önce bahsetmiştim. Birinci soru what does he like doing? O ne yapmayı sever ifadesinin sorusu da budur. Bakın hepsi birbirine ne kadar yakın arkadaşlar. Does'lar, is'ler birbiriyle alakalı, birbirine çok yakın ama hepsi farklı yapıda, farklı anlamda sorular. Lütfen bunlara da dikkat edelim. Geliyorum bir başka soru çeşidine. Choose the correct words. Burada da doğru seçeneği, doğru kelimeyi seçin, bulun diyor arkadaşlar. My brother has many friends. Benim arkadaşımın, özür dilerim, benim kardeşim bir sürü arkadaşı var. Bir sürü arkadaşı olan çocuk çalışkan mıdır? Outgoing, sosyal, dışa dönük biri midir? Arkadaşının olması çalışkanlığını ifade etmez. Dışa dönük, arkadaş canlısı, sosyal bir çocuk olduğunu gösterir. Dolayısıyla doğru cevabımız outgoing olacak. Bir diğerine bakalım. My father is generous veya rude because he helps poor, poor people. Çünkü o fakir insanlara yardım eder. Fakir insanlara yardım edenin generous cömert midir, rude kaba mıdır? Tabii ki generous doğru cevap. Bu kelimeleri de tabii ki bilmeliyiz. Videonun başında anlatmıştım. He is a blah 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 student because he learns everything quickly. O her şeyi, learn öğrenmek, her şeyi çabucak öğrenir. Her şeyi çabucak öğrenen bir çocuk akıllı mıdır?
Cömert midir? Kind, nazik, kibar anlamında bu arada. Kibar mıdır, akıllı mıdır? Tabii ki akıl gerektirir. Smart kelimesi doğru cevap olacak. I never change my mind. Ben hayatta fikrimi değiştirmem, kararımı değiştirmem. I am forgetful, I am stubborn. Fikri hiç değişmeyen, sabit fikirli olan kişilere ne deriz arkadaşlar? Kesinlikle unutkan mı deriz, inatçı mı deriz? Tabii ki fikrinden dönmeyene biz inatçı diyoruz. Ahmet is a cute or stingy baby, so everybody loves him. Bu yüzden herkes onu sever. Ahmet nasıl olmalı ki herkes bunu sevsin? Ahmet is a cute, cute sevimli demek, stingy cimri demek arkadaşlar. Hangisi? Ahmet güzel bir çocuktur, sevimli bir çocuktur. Herkes onu sever. Ahmet cimridir, herkes onu sever. Tabii ki burada sevimli, şirin, güzel anlamında cute kelimesi doğru cevap olacak bizim için. Evet arkadaşlar, mini bir test hazırlamış olduk sizler için. Bildiklerimizi perçinlemek amacıyla. Bu videomuzun da şimdilik sonuna geldik. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Bundan sonraki ünite ve konu anlatım videolarımıza devam edeceğiz. Onlara daha kolay ulaşabilmek için lütfen Özel Öğretmen kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açınız. Her video gönderdiğimizde sizin de haberiniz olacaktır. Kanalımızı beğenip abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi de lütfen unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, hoşça kalın. Ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.